Bu bölümde güzellik kavramını, estetik algısını, makyaj muhabbetini ve zengin cildinin neden parladığını. Bana onun üzerinden kaç verirsin?
İç güzelliği de katıyor muyuz işin içine?
Yani güzellikle ilgili merak ettiğiniz tüm konuları araştıracağız.
Gerginlik hissedebilirsiniz.
Evet, biraz gerildim yani. Şu an hazır elim sendeyken tek taşı takabilirsin.
Ama ben evliyim.
Ha. Birbirinden değerli uzmanlarımızla iki lafın belini kıracağız. E ver de bir kaşık yiyek de.
E, tabii buyurun.
Şimdiden güzelleştiğimi hissediyorum ya. Ne olabilir bu?
Evet, vereyim.
Aynı parayı mı alıyorsunuz çirkinle güzel birisi arasında?
Yiyecek misin? Yiyebilirsin.
Kabir azabı çekiyor gibiyim. İsmet ve güzellik ve manikür ve epilasyon ve Afrodit başlıyor. Dedikodu dönüyor mu burada?